Ulan yine mi be? Selamün aleyküm sevgili simülasyon kardeşlerim. Ee, bildiğiniz gibi şu an Steam'de birkaç tane oyunda indirim var. Ve bu indirimler arasında simülasyon oyunları, simülatör oyunları da var. E tabi ben durur muyum? Hemen baktım şöyle ilgimi çeken simülasyon, simülatör oyunlarına. Çok güzel oyunlar indirimde açıkçası. Mesela Thief Simulator, e, Car Building iki bin on sekiz Simulator. Tabi bunların fiyatları biraz yüksek. Yani benim bütçemi aşıyor ve ben bu işten çok fazla para kazanmadığım için henüz daha böyle düşük bütçeli bir oyun gördüm arkadaşlar. Bu oyunumuzun adı Dude Simulator üç. Bakın bir değil, iki değil, üç. Demek ki bu benim aklımda şöyle bir, e, şey canlandırdı, teori. Bu oyunun birincisi tuttu, ikincisini çektiler, ikincisi de tuttu, üçüncüsünü çektiler. Yani Matrix gibi veya Godfather gibi düşünebilirsiniz. İlginç yanı arkadaşlar, video çekmeye değer bulmamın yanı oyun bir T L. Bakın günümüzde dolar kuru gerçi biraz geriledi, yedi yetmiş oldu ama oyun bir T L. Yani, e, on beş sent falan eder bu oyun. on beş yirmi sent falan eder. Hatta o bile etmez lan. Ne on beş senti? Bayağı az eder. Matematiğim oldukça kötüdür. Ekonomi bilgimden daha kötüdür. O yüzden bu konuda ben konuşmayayım. Ee, şimdi Dude Simulator oyununun incelemeleri biraz karmaşık arkadaşlar. Onları sizle bir okuyalım. Öncelikle oyunun fotoğraflarını size göstereyim. Bana böyle bir Unturned, e, zombili bir oyun vardı hatırlarsanız, Unturned. Onu biraz anımsattı. Silahlar vesaire, karakter modellemeleri. Oyun normalde on buçuk liraya satılıyor. Şu an bir buçuk T L ve şansa bakın benim de Steam bakiyem bir nokta otuz altı T L. E, tam param yetiyor. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Oyunun Steam koleksiyon kartları ve evet, sadece koleksiyon kartları var. Yani bunları satarak bile paranızı geri çıkartabilirsiniz. Sandbox bir oyundur. Arkadaşınızın doğum günü hediyesi var. Ona hediyeyi aldınız ve arkadaşınız bir başka şehirde yaşıyor. Sizden çok uzakta. Uzun bir yolculuk yapacaksınız. Sizi bekleyen bir sürü macera var. Para kazanacaksınız gibi. Ee, oyunun şimdi de incelemelerini okuyalım. Kartları için aldım yoksa bir dakika katlanılacak bir şey değil demiş. Ee, R T X iki bin seksen Ti sahibi değilseniz oynamayın. Buradan da optimizasyonun kötü olduğunu anlayabiliriz. Evet, optimizasyon oldukça kötü. yirmi yirmi beş F P S aldım. Oyuna gelecek olursak görevleri yaparak bitirmeye çalışıyorsunuz vesaire. Kartlarından kar elde etmek için alacaksanız alın. Başarılı vakit geçirmelik. Ee, optimizasyon kötü, araba sesi rahatsız edici, evler bomboş vesaire demiş. Şimdi ben bu oyuna bir şans vereceğim ve sizler için ilk defa buradan sepete ekleyip alıyorum arkadaşlar kendim için. sıfır virgül otuz bir T L kaldı. Bazılarının deyimiyle motuzmir, motuzmir. Evet, şimdi oyunumuzu hemen indiriyoruz. S S D'imde böyle bir oyun için yer açacağım şimdi. elli yedi saniyede ineceğini söylüyor. Bakalım.
Evet. Arkadaşlar videolarımızı bir nokta yirmi beş hızında izlemeniz tavsiye edilir. Çünkü bunlar on iki ila on beş dakika arasında değişen videolar ve vaktimiz değerli açıkçası. Ben bir de heyecanlı bir adam değilim. Beni az çok tanırsınız, öyle, e, gereksiz küfür falan etmem oyunlarda ve böyle saçma sapan şeylerde ani tepkiler vermem. Bunu yapan yayıncıları biliyoruz. Hani insan da zannediyor ki ulan adam herhalde böyle tepki verdiği için izleniyor ama ben öyle bir adam değilim. Oyunumuz indi bu arada arkadaşlar. Bak. Evet, şimdi oyunumuz bizi böyle güzel bir ekranla karşıladı. Ben öyle ana menüde hani bir kardan tanelerinde bir kasma falan görmüyorum ama yine de bir options, quality, mouse, sound falan. Bir de resume diyor. Ben bu oyunu daha önce oynamadım. Yani müzikler House Flipper'dan daha iyi. O konuda hakkını vermem lazım. New game diyorum. Allah Allah, ben bir optimizasyon sıkıntısı yaşamıyorum açıkçası. Hemen bir kontrol. Şimdi bakalım çevreyle etkileşim nasıl? Ben yapmadım. Gerçekten ben yapmadım. Sol tıka basınca geliyor bakın. Evet, sol tıka basınca geğirme ve osuruk sesleri geliyor. Üstte de beş yüz dolar paramız var. Tap task, warm up pizza and eat it diyor. Hemen bakalım pizza nerede olur? Elbette dolapta olur. Oyunun sesini kısacağıma emin olabilirsiniz arkadaşlar. Pizza dolapta değil, daha önceden çıkartmış. Cold. Warm up diyoruz. Ne kadar yapıyoruz? Şu tuşa bastım. Hala soğuk. Ee, ayarlama düğümü, evet, otuz saniye kadar ısıtılır sanırım pizzalar. Fazla, yani kırk beş yapalım, elli olsun, hadi bakalım. Biz de pizza ısınırken brush snow off the car demiş. Bununla mı yapacağız snow'umuzu off the car'dan? <laughs> Evet, tamam.
What a beautiful day.
Oyunun sesten... Muhtemelen ne oldu biliyor musunuz? Bir tane adam bu oyunu yaptı. Gitti mikrofon karşısına, hatta benim gibi bir ortamda, stüdyoda falan da değil. Mikrofona böyle öp diye geğirdi ve bir adet de osurdu arkadaşlar. Sonra pitch shift dediğimiz olayla osuruğun sesini değiştirip iki farklı osurukmuş gibi yaptım. Öyle zannediyorum ben. Evet, şunları temizleyelim. Benim dershane yıllarımda böyle bir animasyon vardı. Ben o zamanlar e, altı, yedi, sekizde dershaneye gidiyordum. Böyle evinin önündeki arabanın karlarını kazıyan bir adam animasyonu. Sonra bir bakıyor kar, e, araba kendisinin değilmiş. Yan, yan komşusunun arabasıymış. Sonunda da şöyle bir görsel geliyordu. Aa, çok çalışmak önemli değildir. Verimli çalışmak, planlı çalışmak falan. Zaten bunu herkes, aklı başında olan herkes bilir. Ama dershaneler size bildiğiniz bilgileri havalı bir şekilde satarlar. Evet, optimizasyon sıkıntıları yaşamaya ben de başladım. Quality'yi biraz ortalara çekelim. Bakalım ne olacak. Bu arada pizzamız ısındı. Onu da yiyelim. Kapıyı da kapatıyoruz. Warm. Eat it. Evet. Güzel. Pizza yedik. Get the present demiş. Present'ımız nerede? Hemen bakalım. Pre- Neyse o kalsın. Bu arada gerçekten şimdi fark ettim. Quality'yi bayağı bir dışa çekmem gerekecek. Present'ımız şurada.
Evet, evet. Yani bir liralık oyundan çok bir şey beklememek lazım ama e, hakkını veriyor mu şimdi onu göreceğiz. Get in the car and start off demiş. Bakın. Arabayı başlat, start the car diye, start off demiş. Buradan da phrasal verb öğrenebilirsiniz. bir lira veriyorum. Hem de phrasal verb öğreniyorum. Bu hayatta ben daha ne isterim?
What a beautiful day.
What a beautiful day.
Yani bu oyunun seslendirmeleri ne kadar tuttu, grafik tasarımcısı ne aldı, o ne aldı bilmiyoruz ama oyun nasıl bir T L oluyor hayret ediyorum. Evet. Buy a can of gas, fill the car, leave the town demiş. What the fuck? Arabanın benzini bitmiş, bizi de buraya kadar yürütüyor. Neyse ki shift'le sprint atabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da Knight'tan öğrendik. Kimse hani hızlı koşmanın e, walking fast olmadığını e, şey olarak öğrenmemiştir. İnternetten, kitaplardan falan öğrenmemiştir. Knight Online'dan, Metin ikiden sprint olarak öğrenmiştir. Bu arada canımız da var oyunda. Canımız şu an yüz. Demek ki bize saldıran insanlar da olacak. E, oyun şimdilik bana çok sıkıcı gelmedi açıkçası. Unturned gibi, dediğim gibi Unturned'e benzeyen bir oyun. Ve burada benzin istasyonu arıyoruz. Evlere bir bakalım. Evlerde ne var ne yok. Kilitli. Figures der buna ecnebiler. Ah! Çok sıcak lan. Koruma ha senin bak, beni küfrettirme. Kilitli. Yani bir benzin istasyonu burada bulmak çok mu zor arkadaşlar? Nerede benzin istasyonu? Evler burası, tamam. Yani harita da yok açıkçası. Fill the car, leave town. Buy a can of gas. Nereden alacağım can of gas? Evet, birinci hata. Haritaya bir tane waypoint denilen şeyden eklemek güzel olurdu açıkçası. Arabam bayağı geride kalmış. Ben main menüden resume diyerek devam edeceğim. Resume çiğ köfte. Buy a can of gas nerede var? Burada şimdi etrafta ben benzinlik göremiyorum arkadaş. Benzinlik göremiyorum. Belki de oyun erken erişimde olduğu için iki bin on altı yılından beri hala eriş eriş bitmedi zaten anasını sattı. Bakalım harita ne kadar bizi ileri götürüyor. Karda yürüme oyunu gibi olmuş burası. İlk kısmını beğendim. Epilog kısmı, prolog kısmı artık neydi onun adı bilmiyorum ama o kısım güzel. Ama onun dışındaki kısımları pek beğenmedim açıkçası. Gerçekten ben yapmıyorum. Ben yapsam söylerim ya. Aa, Allah Allah, sanki yapmadığımız iş değil. Kar topu alıp şöyle fırlatabiliyormuşuz. Bu ne? Tükürebiliyoruz insanlara. İşeyebiliyoruz. Postal'daki gibi ama işemeyi damla damla yapmışlar. Bezelye. Bezelye gibi olmuş. Şamar atabiliyoruz. Geğirebiliyoruz. Çok güzel özellikler bunlar. Evet, attığımızda en azından ses çıkma şeyini yapmışlar. Aa, bir araba. Başkalarının e, arabalarına binebiliyoruz ama evlerine giremiyoruz. Burada bir mantık hatası ama bir liralık oyun olduğu için çok da şey etmemek lazım. Aa, buldum benzinlikçiyi, tamam. Benzinlikçi, benzinlik, bakkalcı gibi oldu lan. Ben de İngilizce, Türkçeyi yeni öğrenen bebeler gibi. Bakalım şu eve girelim, ne var burada?
Bunlardan ben eskiden görürdüm arkadaşlar. E, tahıl ambarı sanırım bunlar. Bizim burada Samsun'da da var. Öyle köy falan değil burası. Yani burada da var. Town Hall. Evet, Town Hall'da kesin vardır benzinlikçi. Şu adamlarla bir konuşalım bakalım. Ne yapabiliriz bunlara mesela. Evet, şöyle bir... Oo, şamarı vuruyoruz. Hemen adamlar da saldırmaya başlıyor tabii. Hareketleri biraz garip. Üstlerine işeyelim bakalım birazcık ne olacak. Tükürelim. Tükürüyoruz, adamın ayağı kayıyor. Evet, top atalım şöyle. Oo. Yani oldukça keyifli bir oyun olduğunu söylemeliyim yani. Harika, keyifli bir oyun. Yani oyun piyasası iyi ki gelişmiş. İyi ki oyunlar böyle kalmamış. Yoksa e, kişiliğimin zaten büyük bir kısmını demeyelim de yüzde kırkını oyunlara falan borçluyum. Oyunlar böyle olsaydı özellikle iki bin yirmi yılında Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. İyi ki böyle değil. Yalnız yedi yirmi dört süpermarket. Burada bir benzinlik bulabiliriz sanıyorum. Fanımdan çıkan sesler yine beni azdırıyor. Çünkü ekran kartım boşta altmış derece elli derece çalışırken yükte seksen üç dereceyi tam görüyor arkadaşlar. Aa, burası mı? Yani gas can benzinlikte olur ama burası süpermarket. Burada bir gas can bulabileceğimizi sanmıyorum. Bu adam hala geliyor lan. Bir git kardeşim ya. Yani şu arabayı alsam şöyle bir insanların üstünden bir geçsek acaba ne oluyor? Şimdi test ediyoruz burada. Ben yani ben şiddetin oyunlarda olması gerektiğine inanan bir adamım. Gerçek hayatta şiddeti sevmem. Heapstone, Keep Store. Oo, Weapon Store. Şuraya da bir girelim bakalım. G T A beşteki elimizde yok maalesef. Elinizde yok maalesef. Knife on, knife on T L. Tamam, bu adamı şimdi biz vursak öldürsek bakalım ne olacak. Olmuyor. Silahları o şekilde alamıyoruz. yirmi dolar, iki yüz dolar, yüz dolara pistol. Tabii Amerika'daki school shooting'in ne, neden bu kadar yaygın olduğuna şaşmamalı. Çünkü fiyatlar çok ucuz. Herkes her zaman erişebiliyor. Azgın kalabalık bak peşime geliyor. Çocuklarını falan almışlar. Şehre yeni bir adam geldi. Herkesi şaplaklıyor beyler. Bir şamarı koydum, dördü birden dağıldı. Gördünüz mü? Yüzüklerin Efendisi'ndeki Galadriel gibi oldu. O da böyle bir vururdu, her yer dağılırdı. Tabii Hobbit'i bulmak için, ki o küçük şeyin adı Hobbit. Hobbitler küçük olur. Onu bulmak için haritada bayağı bir adam şey yapmanız gerekiyordu. Hadi sür sür sür. Geliyorlar la, polisler geliyor hadi. Yani Clothes'u gördük, süpermarketi gördük, Weapon Store'u gördük ama gas station asla bulunmuyor. Bak bar bile var oyunda. Bar koymuşlar. Pizzacı koymuşlar. E, cami mi lan o? Cami ne arar lan bu oyunda? seksen beş canım kalmış bu arada ilginç bir şekilde. Demek ki bir adam bana iki tane şaplığa geçirmiş. Araba sesi cidden sinir bozucu. Yani şunu bir insanın buna maruz kalmasını, para verip yani G T A beşin böyle olduğunu düşünsenize. G T A beşte böyle bir araba sesi var yani. Ben montajda koyarım, siz de bir görürsünüz.
Ya benim bildiğim sandbox bir oyunda her şey yıkılır. Yani şunun üstünden geçince bu patlar, yani ortadan ikiye yarılır. Arabam durmaz. G T A beşteki direkler gibi olmaz diye tahmin ediyorum. Bak hareket ederken E'ye basıp indiğimde bunu P U B G'de yaparsanız ölüyorsunuz direkt yani. Başıma geldi. Hasan Kara'dan biliyorum. O yok, bu yok. Zaten markette hiçbir şey yok yani. Burası değişik bir town'a benziyor. Mist filmini izleyenler bilecektir. Oradaki şeye benziyor. Şunlar sürülüyor mu? Oo. Oo, Amerika'da bunlar böyle miymiş? Vay be. Gerçi bu oyunun Amerika'da geçtiğini söyleyen en ufak bir ipucu bile yok. Acaba arabalardan benzini böyle <sniffs> diye mi çekeceğiz? Hani öyle yapanlar da oluyor ya. Bakalım basket topuyla oynayabiliyor muyuz? Deus Ex'te böyle bir şey vardı. Yani mükemmel. Oldukça keyifli. Böyle bir başarım vardı. Basket atma başarımı, ama oyunun kontrolleri zor olduğu için onu yapması da oldukça zordu. Ve ben yapmıştım onu arkadaşlar. Ben e, achievement mi? Achievement mi? Bunun nasıl okunduğuna da bir bakmam lazım. Çünkü ben İngilizce öğreteceğim çocuklara ve yanlış öğretmek hiç istemem. Mesela bizim stajdaki hocamız scientist kelimesine, ki bunu Rick and Morty izleyenlerden tutun, İngilizce ile az çok haşır neşir olmuş herkes bilir, Scientist diye öğretiyor çocuklara ve çocuklar bunu scientist diye öğrenince öyle kalıplaşacak bunlar da yani. Hoş değil. Hoş değil. Gerçekten hoş değil. İnsanların kendilerini geliştirmeleri lazım. Böyle. <laughs> Evet sevgili izleyenler, Dude Simulator üç adlı oyunumuz da bu şekildeydi. Ee, ben bu oyuna açıkçası vakit, vakit kaybı, gerçekten vakit kaybı. bir lira olması yerinde bir karar olmuş. Ben de zaten videodan sonra iade edeceğim bu oyunu. Hatta gelin sizlerle birlikte iade edelim. Ne kadar oynamışız? on beş dakika, on dört dakika bu oyun bizi idare etmiş ve bir adet de kart kazandırmış. Ee, ben bu oyunu şimdi envanterimden kaldıracağım. Bir de bir bakalım Dude Simulator bir veya iki var mıymış? Dude Simulator. Vay! Vay be! bir ile ikisi de var. Grand Dude Simulator ve Fat Dude Simulator olmak üzere dört tane de oyunu varmış. Bakalım birincisi nasıl? Ama birincisi daha güzel duruyor yani. Zirvede bıraksaymışsınız keşke. Üstüne üstlük tam bir misafir çocuğu oyunu işte. Hadi bak Semra teyzesi, o, oğlumuz geldi, hadi o da oynasın falan deyince, evet bendeki oyun bu efendim, bir tek bilgisayarım bunu çalıştırıyor deyip çocukları e, beyinlerini erit, eritebilirsiniz çocukların. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yorum kısmında bana ne düşündüğünüzü belirtin. Let me know what you think in the comment section below diye söyleyince insanlar çok fazla yorum geliyor. Ben de bunu Türkçe'de denemek istedim. Simülasyon, simülatör oyunlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki videoda bütçemizi biraz daha arttırıp daha kaliteli bir simülatör oyununa geçiş yapacağız. Benim aklımda Dealer's Life var. İndirime girerse onu oynarız. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.